İş yerinde hata yapmak genellikle büyük bir sorun değildir. Belki bir müşterinin siparişini karıştırdınız ya da bir elektronik tabloya bir şey girmeyi unuttunuz. Muhtemelen düzeltmesi kolay olmuştur. Ancak bir hatanın düzeltilmesinin milyarlarca dolara mal olduğu bazı örnekler vardır. Piper Alpha petrol platformu felaketinden Hanshin Otoyolu'nun çökmesine kadar işte tarihteki en pahalı beş başarısızlık. Piper Alpha, Kuzey Denizi'nde İskoçya'nın Aberdeen kıyılarından yaklaşık yüz yirmi mil uzaklıkta kurulmuş bir petrol platformuydu. Başlangıçta bin dokuz yüz yetmiş altı yılında sadece petrol üreten bir platform olarak üretime başladı. Ancak zamanla kullanım alanlarına gaz üretimi de eklendi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında basit bir hatanın yapının zamansız ölümüne yol açmasıyla felaket ortaya çıktı. altı Temmuz bin dokuz yüz seksen sekizde bir pompanın basınç emniyet valfi düzenli bakım için çıkarıldı. Geçici olarak bir disk kapakla kapatılmıştı ve pompanın hiçbir koşulda çalıştırılmamasını belirten talimatlar vardı. Bir vardiya bitti ve diğeri başladı. Her nasılsa talimatlar kaybolmuş ve nöbetçi görevli meşgul olduğu için pompanın durumu hakkında kimse bilgilendirilmemiş. Sonunda pompa çalıştırıldı ve bir patlamaya neden oldu. Aşırı basınç geçici metal diskin dayanamayacağı kadar güçlüydü ve gaz inanılmaz derecede yüksek bir basınçla duyulabilir bir şekilde dışarı sızmaya başladı. Gaz yangınları çıktı ve yüz altmış yedi kişi hayatını kaybetti. Felaketin toplam maliyetinin yaklaşık bir nokta yedi milyar avro olduğu tahmin ediliyor ve bu da onu şimdiye kadarki en pahalı insan yapımı felaketlerden biri haline getiriyor. Bir daha böyle bir felaketin yaşanmaması için derhal felaketin nedenini araştırmak üzere bir soruşturma başlatıldı. Aberdeen'deki Hazlehead Park'ın gül bahçesine üç petrol işçisini tasvir eden bir anıt dikildi. Bu yürek burkan bir öyküdür ve iki vardiya arasında doğru bir iletişim kurulsaydı önlenebilirdi. on yedi Ocak bin dokuz yüz doksan beşte Japonya'nın Kobe kentini altı virgül dokuz büyüklüğünde bir deprem vurdu. Deprem sadece yirmi saniye sürdü. Ancak onlarca yıl onarım gerektiren bir şehri harap etmek için gereken tek şey buydu. Çok sayıda bina yıkılırken meydana gelen en önemli hasarlardan biri Hanshin Otoyolu'nda oldu. Bu yapı Kobe ve Osaka arasındaki ana ulaşım yoluydu. Yapının normalde böyle bir depremi atlatması gerekirken depremden sonra yapılan araştırmalar otoyolun yetersiz bir yapısal tasarıma sahip olduğunu ortaya koymuştur. Bu durum yetersiz ve zamanından önce sonlandırılmış boyuna donatı, yetersiz kesme kapasitesi ve yetersiz çember ankrajından kaynaklanıyordu. Bu yapının çöküşü tüm dünyada manşetlere taşındı. Birçok insan bu tür otoyolların güvenli olduğuna inanarak hazırlıksız yakalanmıştır. Otoyolun on açıklığı devrildi. Yapının yeniden inşa edilmesi bir yıldan fazla sürdü ve otuz Eylül bin dokuz yüz doksan altı tarihinde resmi olarak yeniden açıldı. Hanshin Otoyolu'nu tekrar çalışır hale getirmenin tahmini toplam onarım maliyeti dört nokta altı milyar dolardı. Bir bütün olarak bakıldığında bu maliyet depremin yol açtığı toplam maliyetin sadece küçük bir kısmını oluşturmaktadır. Bazı tahminlere göre onarım maliyeti iki yüz milyar dolardı. Ancak otoyollar yeniden inşa edilebilir. Hayatını kaybeden altı bin dört yüz otuz dört kişi, bunların yaklaşık dört bin altı yüzü sadece Kobe'de, bir daha asla geri gelemeyecek. Ancak bölge dirençliydi. Depremi takip eden üç ay boyunca bir nokta iki milyon kişi yardım çalışmalarının bir parçası olarak gönüllü oldu. iki bin iki yılının Kasım ayında M V Prestige adlı petrol tankeri denizde yetmiş yedi bin ton ağır akaryakıt taşırken işler beklenmedik bir hal aldı. yirmi altı yaşındaki gemi fırtınaya yakalandı ve on üç Kasım'da İspanya'nın Galicia kıyılarında tankı patladı. Gemi hasarın bir kısmını hafifletmek için limana yanaşmaya çalıştı ancak İspanyol, Fransız ve Portekiz hükümetleri bunu reddetti. on dokuz Kasım'da gemi kıyıdan yaklaşık yüz otuz mil açıkta tamamen battı. Toplamda on yedi nokta sekiz milyon galon petrolün denize döküldüğü tahmin edilmektedir. Bu durum binlerce kilometrelik kıyı şeridini kirletti ve İspanya, Fransa ve Portekiz kıyılarındaki binden fazla plaj zarar gördü. Ağır fuel oil miktarının Exxon Valdez olayını aşmasıyla İspanya ve Portekiz tarihindeki en büyük çevre felaketi haline geldi. iki bin on üç yılında alınan bir mahkeme kararına göre felaketin toplam maliyeti üç yüz altmış sekiz milyon avro, yani yaklaşık dört yüz doksan dört milyon A B D dolarıdır. Felaketin ardından geminin kaptanı tutuklanmıştır. Ancak iki bin on üç yılında üç yüksek mahkeme yargıcı, facia sırasında gemide bulunan herhangi bir kişi için herhangi bir cezai sorumluluk yaratmanın mümkün olmadığına karar verdi. Bununla birlikte kaptan, tankeri kıyıdan mümkün olduğunca uzağa götürmesini isteyen hükümet yetkililerine itaatsizlik etmekten suçlu bulundu. yetmiş sekiz yaşındaki kaptana dokuz ay ertelenmiş hapis cezası verildi. Bir soruşturmanın ardından geminin yapısal olarak yetersiz olduğu ve ilk etapta asla denize açılmaması gerektiği belirlendi. Peigneur Gölü, Louisiana'da bulunan bir göldü. Maksimum iki yüz feet derinliğe sahipti ve bu da onu tüm eyaletteki en derin göl yapıyordu. Uzun yıllar boyunca sporcuların uğrak yerlerinden biri oldu, ta ki bin dokuz yüz seksen yılının Kasım ayındaki o meşhum güne kadar. O gün gölde faaliyet gösteren bir keşif sondaj şirketi yanlışlıkla Diamond Crystal Salt Company'ye ait bir tuz madenini deldi. Çok geçmeden tüm maden suyla dolmaya başladı. Oluşan obruk, sondaj operasyonu için malzeme taşıyan on bir mavna da dahil olmak üzere tüm sondaj platformunu yuttu. Ayrıca çok sayıda ağacı, altmış beş dönümlük yerel araziyi ve bir römorkörü de beraberinde götürdü. Göl yatağından o kadar çok su çekildi ki Delcambre kanalının akışı tersine döndü. Bu da Meksika körfezinden gelen tuzlu suyun eskiden kuru olan göl yatağına akmasına neden oldu.
Neyse ki felaket sırasında madende bulunan elli beş çalışanın tamamı güvenli bir şekilde dışarı çıkmayı başardı. Hiçbir insan hayatını kaybetmedi. Göçük sonrasında Texaco ve sondaj müteahhidi Wilson Brothers, Diamond Crystal'a otuz iki milyon dolar ödemek zorunda kaldı. Ayrıca obruğun neden olduğu hasarı telafi etmek için mahkeme dışı uzlaşmalar için yakındaki bir bitki fidanlığı ve botanik bahçesine on iki nokta sekiz milyon dolar daha ödemek zorunda kaldılar. Maliyetlere ek olarak bu olay yerel ekosistemi de kalıcı olarak etkiledi. Gölü tatlı sudan tuzlu suya dönüştürmüştür. Ayrıca gölün en derin noktasındaki toplam derinliği de arttırmıştır. Tarihteki en ünlü insan yapımı felaketlerden biri yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı Cumartesi günü meydana geldi. O gün Pripyat kenti yakınlarındaki Çernobil Nükleer Santrali'nde R B M K tipi nükleer reaktör üzerinde bir güvenlik testi yapılıyordu. Testin yedek jeneratörler güç sağlayana kadar reaktör soğutma suyu sirkülasyonunun nasıl sürdürüleceğine ilişkin bir güvenlik prosedürünün oluşturulmasına yardımcı olmak için bir elektrik kesintisini simüle etmesi gerekiyordu. Bu test sırasında nükleer reaktör çekirdeğinin aşırı ısınmasına neden olan yaklaşık bir dakikalık bir boşluk meydana geldi. Türbin jeneratörünün kalan dönme enerjisini bu boşluğu kapatmak için yeterli gücü sunması bekleniyordu. Güç beklenmedik bir şekilde sıfıra yakın bir seviyeye düştü. Operatörler sadece kısmi test gücünü geri getirebildi ve bu da reaktörü kararsız bir duruma soktu. O sırada operatörler riskin farkında değildi, bu yüzden teste devam ettiler. Test bittiğinde operatörler reaktörün kapanmasını tetiklediler. Tasarım kusurlarının yanı sıra dengesiz koşulların bir araya gelmesi nükleer zincirleme reaksiyonla sonuçlandı. Çoğu yakındaki Pripyat kasabasından olmak üzere yaklaşık kırk dokuz bin kişinin bölgeden tahliye edilmesi gerekti. Tahliye bölgesinin genişletilmesi gerekmiş ve bu da altmış sekiz bin kişinin daha tahliye edilmesine neden olmuştur. Reaktör patlamasında reaktör işletme personelinden iki kişi hayatını kaybetti. yüz otuz dört kişi akut radyasyon sendromu nedeniyle hastaneye kaldırılmak zorunda kaldı ve bu kişilerden yirmi sekizi erimeyi takip eden günlerde ve aylarda öldü. Sonraki on yıl içinde radyasyon kaynaklı kanserden on dört şüpheli ölüm daha gerçekleşti. Çernobil felaketi hem can kayıpları hem de maliyet açısından tarihteki en kötü nükleer santral kazası olmaya devam etmektedir. Temizleme çalışmalarının ilk maliyetinin on sekiz milyar Sovyet rublesi, yani enflasyona göre düzeltilmiş yaklaşık altmış sekiz milyar A B D doları olduğu tahmin edilmektedir ve maliyetler halen devam etmektedir. Ukrayna'da hükümet harcamalarının yüzde beş ila yedisinin hala Çernobil'i kurtarma faaliyetleriyle ilgili olduğu tahmin ediliyor. Bu maliyetlerin büyük bir kısmı Ukrayna, Belarus ve Rusya'da yaklaşık yedi milyon kişiye yapılan sosyal yardım ödemelerinden kaynaklanıyor.